Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalımıza hoş geldiniz. Ben Adem. Bugün arkadaşlar size şey göstereceğim. Hani ben bir güvercinimi salmıştım ya, benim yakaladığımı. Bakın bir şey göstereceğim şimdi. Durun. Biz şöyle şurada geziniyor. Buralarda geziniyor falan, içeri girmeye çalışıyor. Şu kapı güvercin. Ben orasını açtım. Girirse onusunu açtıracağım. Bu geliyor köpek. Durun, flash açık, bakın gözleri nasıl açılıyor. Tamam, şey şuraya girirse oraya girsin istiyorum. Durun ben burayı kapayım. Durun hemen geleceğim. Geldim. Durun. Buralar çamur olsun. Çamur şöyle açtım. Burasını açık bıraktım. Ah, geliyor sandım o. Şöyle komşular bizim eve biz ev yapıyoruz da oraya gel şey giriyor pencereden, gördüm, benden korktu. Şuradaydı. Şimdi şey bakın orada da bir tane güvercin var, o da gelebilir. Durun gösteremiyorum. Aa, o ama alacalı. Siyah ile beyaz. Of, inşallah gelir. Komşuların evinde şurada. Şimdi ben burayı açtım görsün gelsin diye. Bunların yumurtasını ben birine vereceğim ya da kırmak zorundayım. Çünkü bir tane yumurta var. İki tane yumurta olsun. Çünkü iki tane yumurta olursa dişi ve erkek çıkıyormuş. Bunu ben yeni öğrendim. Babam söyledi bana. Siz de yeni öğrendiyseniz size bir şey öğretmiş oldum. İki tane yumurta olursa biri dişi biri erkek çıkıyormuş arkadaşlar ama bir tane olunca şans. Mesela şu tek çıktı. İki tane olacaktılar ama son anda kırmışlar yumurtayı, gördüm içine. Bu büyüdü. Şu bunlar da ötüyor, çift olacak da. Köpek niye bakıyor? Her neyse. Öyle. Dur bakayım. Güvercin alıştırırsam arkadaşlar bunları da alıştırabileceğim ve uçuş videoları gelecek arkadaşlar. Şurayı da şöyle göstereyim. Burası böyle kapadım. Çıkamasın diye ben burayı salmıştım onu. Bir saat durdu burada. Ha. Sonra durun bakayım nerede bu? Yok. Bu güvercini size göstermek istiyorum. Güzelmiş yerdeki. Her neyse şimdi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bizim durun bırakın kapıyı. Ben onu saldığımda burada kapının yanında bayağı dur. Ama köpekten giremez diye şüpheleniyorum. Kesin giremez. Ha böyle uçuyor. Alacalı. Siyah ile beyaz.
Bakalım gelecek mi? İnşallah gelir. Annem benim bana bir video çekmiş, gösterdi. Kapının yanına kadar gelmiş. Hani o evdeki değil bu. Durun. Hemen geldim. Şurayı. Biz burada bir yerde yaşıyoruz, göstermek istemiyorum. Şurada ben buradan çıkıyorum, gidiyorum. O güvercinlere bakmaya. Şimdi size bir şeyler daha göstereceğim. Güvercinimi gördüm arkadaşlar. Güvercinimi gördüm. Size de göstereceğim, size de göstereceğim. Aha, orada, orada, orada. Şimdi yine gelebilir. Şöyle göstereyim bakın. Burası bizim komşular buraya gelmişti bakın. Durun. Bakın. Çok yakın diye görünmüyor. Bakın şu alacalı. Nerede lan? Her neyse arkadaşlar. Durun, gitti. O gelir arkadaşlar. O geldiğinde ben bir tane daha video çekerim. Bu videoyu şimdi çektiğim an koyacağım. Şimdi çektiğim an koyacağım. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. O geldiğinde size söylerim. Aha geliyor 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 bakın. Bu değil. Ha bu bize geldi. Burada komşular var. Onlara geldi. O güzel de kuşmuş ha. Ama yabani değil. Çoğu yabani değil. Aha burada lan. Bakın arkadaşlar önümde. Bakın arkada da birazcık kahverengi bir tane güvercin var. Bana doğru geliyor. Aa, ekmek var. O yüzden geliyorlar. Ekmek yiyor bakın. Dur böyle göstereyim. Böyle daha normal. Önümde duruyor şu an, korkutmak istemiyorum benden korkmasın diye. Şimdi video kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Köpek ne köpeği var? Güvercin gelirse göstereceğim. Bakın şurada duruyor önümde hemen. Bize gelirse, güvercinlerim yanına gelirse alıştırırsam çok iyi olacak. Hadi ben görüşürüz. Gittim ben. Hadi bay. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı, abone olmayı. Ciao. Bay bay.